Herkese merhabalar. Ee, öncelikle farkındalığınız, duyarlılığınız ve burada bizimle birlikte olduğunuz için hepinize kendi adıma teşekkür ediyorum. Şimdi izninizle basın bültenimizi okumak istiyorum. Akyakalılar isyan ediyor. Kıyılarımızdan ellerinizi çekin. Akyakalılar son zamanlarda neredeyse her güne yeni bir kamusal alan saldırısı haberiyle başlıyor. Doğal koruma alanlarımızın koruma derecelerinin düşürülmesi, imar barışı, imar planı revizyonu derken şimdi de Muğla'ya Hizmet Vakfı tarafından işletilen orman kampımızda kıyı alanlarının doğal peyzajının değiştirilmesiyle karşı karşıyayız. Akyakalıların orman kampı olarak bildiği A tipi mesire alanında halkın denize girdiği tramplen olarak adlandırdığımız alanda doğal peyzajı bozarak bir platform inşaatına başlanması örneklerini çokça gördüğümüz para makinesi şeklinde çalışan Beach Club türü bir işletme oluşturulmasının planlandığını ortaya koyuyor. Alanın işletmecisi Muğla'ya Hizmet Vakfı unvanındaki vakıf kelimesi ile güya kamu yararına çalıştığı algısı oluşturmaya çalışan, aslında tamamen kar odaklı faaliyet gösteren bir ticari şirkettir. Muğla Valiliği tarafından kurulan ve orman kampının işletmesinin bedava denilecek sembolik bir bedelle adeta hediye edildiği bu şirketin kar etmeyi düşünmeden kamu yararına adım atmadığını önceki icraatlerinden iyi biliyoruz. Şirket iki bin on dört yılında işletme sahası içerisinde yer alan bungalovların etrafında tel örgüler çekerek kıyı kanununa aykırı bir şekilde kıyıya erişimi engelleyerek burayı halkın kullanımına kapatmak istemesiyle kamu yararına değil, ayrıcalıklı kişilerin yararına çalıştığını ortaya koymuştu. Akyakalıların tepkisi üzerine bu girişimden vazgeçmek zorunda kalmıştı. Ancak, ancak görüyoruz ki bu alan yeniden halkın kullanımına neredeyse tamamen kapatılmıştır. Kamp alanı içindeki kıyı çitlerle çevrelenmiş ve kıyıya geçişler sınırlandırılmıştır. Sosyal medyada paylaşılan görüntülerden sonra Muğla Orman Bölge Müdürlüğü'nden otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde Gökova A tipi kampının deniz kıyısındaki eskiyen tahtaların değiştirilmesi başlığıyla bir açıklama yapıldı.
Açıklamada Gökova A tipi mesire yerinde deniz kenarında bulunan iskele ve koylarda yosunlaşma ve çatlaklardan dolayı oluşan hasarların ahşap yapılarla onarımı işi Muğla Tabiat Varlıklarını Koruma Bölge Komisyonu tarafından verilmiş olan <clears throat> izin dahilinde onarım işleri yapılmaktadır deniliyor. Sosyal medyada paylaşılan görüntülerden sonra Muğla o, e, Orman Müdürlüğü'nden otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde Gökova A tipi kampının deniz kıyısındaki eskiyen tahtaların değiştirilmesi başlığı ile bir açıklama yapıldı. Ancak Muğla'ya Hizmet Vakfı'nın yaptığı çalışmanın onarım olmanın çok ötesine geçen bir suistimal olduğu ne yazık ki ortadadır. Daha önce hiçbir şekilde ahşap platformlar söz konusu değil iken şimdi kamp alanının denize girilebilen tüm kıyı bölümlerinin ahşap platformlarla kaplanmasının hedeflendiği anlaşılmaktadır. Orman kampının yıllardır Akyakalıların ve Akyaka'ya gelen misafirlerin zihninde yer etmiş olan doğal peyzajının yok edilmesi asla kabul edilemez. Akyakalılar olarak Muğla'ya Hizmet Vakfı'na, Muğla Orman Müdürlüğü'ne ve Muğla Valiliğine sesleniyoruz. Muğla Tabiat Varlıklarını Koruma Bölge Komisyonu'nun onarım için verdiği izne sadık kalarak çalışmalarınızı yalnızca hasarların onarılması ile sınırlı tutun. Onarım adı altında Akyaka'nın doğal peyzajını yok edecek bu uygulamadan vazgeçin. Bizler Akyaka sakinleri olarak onarım dışına çıkan bu çalışmanın bir an önce durdurularak kıyı alanımızın önceki doğal peyzajına kavuşturulmasını talep ediyoruz. Uluslararası sözleşmelerle korunan Gökova Özel Çevre Koruma Bölgesi içerisinde doğal peyzajın yok edilmesine, kıyı alanlarımızın rant aracına dönüştürülmesine, yasal haklarımızın gasp edilmesine izin vermeyeceğiz. Anayasadan ve yasalardan kaynaklanan haklarımızı her türlü yasal ve meşru mücadele ile sonuna kadar savunacağız.